Bu koridor kütüphaneye gidiyor ve yazarlar çizmek çok mantıklı bana geldi. Böyle çok bilgi verici bir koridor olsun istedim. Nasrettin Hoca var, Akif Ersoy var, Yunus Emre var, Keloğlan var ve başka yabancı yazarlar da var burada. Çocuklar çok mutlu. <laughs> Bazen yardım ediyorlar da teneffüste. Ben 3,5 sene önce çizmeye başladım. Bu okulda dördüncü sene benim. Devamlı çiziyorum. Her hafta biraz biraz, adım adım duvarlar dolduruyorum. Bizim çocuklar özel ve daha çok görsel onlar için önemli ve ona göre işte plan yapıp çiziyorum. Çocuklar için bence çok değişik bir okul oldu. Onlar severek geliyorlar. Her gün okula girince resimler, resimler onları karşılıyor. Rengarenk tüm duvarlar. Onlar çok mutlu ve onlar beni görünce bambaşka bir şey düşünüyorlar. Benimle sohbet ediyorlar. Ne yapıyorum, ne çiziyorum. Bu çok önemli bir şey. Onlar özel çocuklar ama resim konuda benimle sohbet etmek teneffüste çok önemli bir şey. Resimler okulda olunca okul çok çok daha güzel oluyor. Oğlum burada okurken ben devam resim çizeceğim. Daha ortaokul var bizim. Ben devam edeceğim. Yardım eden çok kişi var. Boya alan çok kişi var. 200'den fazla. Ben büyük bir liste hazırladım teşekkür etmek için. Bir saydım, 200 geçti. Herkese çok çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü o insan olmadan ben hiçbir şey yapamazdım.